Az sonra izleyeceğiniz içerik tamamen yapay zeka ile üretilmiş hayal ürünüdür. Bu videoda anlatılanlar gerçekle ilgisizdir. Sadece gülümsetmek içindir.
Dur, kimsin sen arkadaş?
Asıl sen kimsin lan?
Ben buranın temizlikçisiyim.
Temizlikçisi mi? Aferin. Demek genel merkezimizi sahipsiz bırakmadı. Dur ben merkeze geçeyim şimdi.
Olmaz. Yabancıları sokma dedi Kemal Başkanımız.
Oğlum, güzel oğlum, ben buranın yabancısı değilim, çekil de geçeyim.
Dur, giremezsin.
Yeter artık, uzattın be. Ben ekoyum.
Eko mu? Kemal Başkan asıl o hırsızı hiç sokma buraya dedi.
Hırsız mı? Bu nasıl olur?
Unutmayın, bu videoda anlatılanlar gerçek değil, yapay zeka destekli mizah üründür. Hiçbir kişi veya kurumu hedef alma, küçük düşürme ya da siyasi yönlendirme amacı taşımamaktadır. Bu videoda Türkiye siyasetine mizahi bir pencere açtık. Hapisten çıkan İmamoğlu'nun bir bavulla CHP kapısını çalması, Özgür Özel'in temizlikçi olarak bina önünü süpürmesi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tekrar genel başkan koltuğuna oturması ve o hırsızı içeri alma talimatlarıyla yaşanan gergin anlar. Tüm bunlar elbette gerçek değil ama gerçek gibi gülünesi. Bu tür içeriklerin amacı gergin gündemde biraz nefes almak, olaylara farklı, mizahi bir açıdan bakabilmek. Mizah, demokrasinin ve ifade özgürlüğünün en lezzetli yanıdır. Eğer sen de bu absürt kurgu evrenini beğendiysen videoyu beğenmeyi, görüşünü yorumlara yazmayı, mizaha ihtiyacı olan bir arkadaşınla paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma.